Merhaba, bu videoda sizlere Booking Order uygulamasının nasıl kullanılacağını anlatacağım. Booking Order uygulamasıyla müşteriden gelen kesinleşmemiş orderların kapasite planlama ve tedarik işlemleri yapılabilir. Daha sonra kesinleşen order, order'a dönüştürülebilir. Öncelikle kurulumdan konfeksiyon üretim parametreleri açılır. Booking Order sekmesi üzerinde Booking Order girişi aktif edilir. İstenirse Booking Order'lar için özel bir kod üretici tanımlanır ve sabit bir model kartına bağlanacaksa sabit model kartının kodu belirlenebilir. Daha sonra da parametrelerden uygun olanları seçilir. Order yönetimi içerisine Booking Order girişi adı altında yeni bir menü eklenecektir. Burada sağ klik yeni seçeneğiyle yeni bir order kaydı yapılabilir. Listeden müşteri seçimi yapılır. Varsa isteme tarihi ve geçerlilik tarihi yazılır. Eğer sabit model seçilmediyse listeden model seçimi yapılır. Renk ve adet tanımlaması yapılır. Daha sonra F beş ya da kaydet tuşuna basılarak Booking Order kaydı tamamlanır. Booking Order'a tedarik satın alma işlemleri yapabilmek için durumunu planlandı ya da başladı şekline getirmek gerekmektedir. Booking Order için Critical Path ve kaynak planlama işlemleri yapılabilir. Bu şekilde program hem Critical Path'i hem de belirlenen prosesler için kaynak planlamasını yapmış olur. Atölye kapasite planlama ekranlarından kayıt izlenebilir. Aynı şekilde Booking Order için tedarik hesaplatma ve satın alma işlemleri de yapılabilir. Kumaş, iplik ve aksesuar tedarikleri hesaplanır. Daha sonra da isteniyorsa ham kumaş, boyalı kumaş, satın alma işlemleri ve irsaliye girişleri de yapılabilir. Daha sonra Booking Order ile ilgili onay geldiği zaman çalışma listesi üzerinden ya da order'ın kendisinden sağ klik seçeneklerinden Booking Order'ı üretim order'ına çevir seçeneği seçilir. Bu işlem sonrası Booking Order silinecektir. Eğer istenirse model bilgisi üretim order'ına geçildiğinde değiştirilebilir. Ve Booking Order'a ait satın alma ve irsaliye kayıtlarının tahsisleri de değiştirilebilir. Bunun için renk tanımlarının da düzenlenmesi gerekmektedir. Eğer Booking Order'da renk belli değilse gerçek order'a geçerken renk tanımlarının yapılması gerekmektedir. Uygun olan ana renk seçimi yapılır. Program order kod üreticiye göre üretim order'ını oluşturur. Order değiştikten sonra beden seti de düzenlenir.
Daha sonra kumaş tedarik işlemlerinden tedariği kontrol edilir. Ve tekrar gerekirse tekrar ihtiyaç hesabı yapılır. Görüldüğü gibi Booking Order için yapılmış olan satın alma ve tahsis işlemleri o aynı order için geçerli olacaktır. Bu işlemlerin geçerli olabilmesi için Booking Order'da seçili olan modelde bulunan kumaşlarla gerçekleşen üretim order'ındaki kumaşların aynı olması gerekmektedir. Aynı şekilde kapasite planlama ve critical path kayıtları da devam edecektir. Buralarda da göründüğü gibi kapasite planlama işlemleri yeni order numarasına göre düzenlenmiş olur. Eğer adetlerde bir değişiklik olursa kapasite planlama işlemlerini tekrar güncellemek gerekecektir.